Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine dağa gideceğiz. Çit sürmemiz bitti. Arabamızı açalım. Bir tane motor almış babam. Elektrikli bir motor almış. Onunla gideceğiz bugün. Motorumuz bu. Bununla gideceğiz. Elektrikli bu. Tabi bunu alalı beş altı ay oluyor ama sıfır aldı bunu. Ee, öyle bağa gidip gelmesi için. Çok güzel bir şey. Ben beğendim. İçi falan bu şekilde. altmış kilometre gidiyor. Her şarjını doldurduğunuz zaman altmış kilometre yol gidiyor. Küba. Kapılar falan hava sıcak olduğu için babam sökmüş. Kışın kapıları tekrardan takıyor buraya. Ama yazın içi sıcak olduğu için e, bu kapıları söküyor. Tabii bunun ekstra bir klima gibi bir şey de var. Şöyle şu yukarıda açıyorsunuz. Şöyle. Bir de kaloriferi var kışın. İçi soğuk olmuyor. Kışın bayağı rahat. Yazın işte biraz sıcak olduğu için kapıları söküyoruz. Annem de yine buraları yıkıyor. Çiçekleri var. Çiçeklere çok meraklı. Çiçekler bu şekilde. Gülleri falan çok seviyor. Çiçekleri çok seviyor annem.
Ceylan çi? Ceylan
Bu erik ağacı.
Ceylan gitti.
Hı. Elektrik hep gidiyor bizim köyde. Bu da bizim yani günde bir kere iki kere illa gidiyor. Bir iki saat gelmiyor artık. Çalışma mı var artık, neyse iki yıl boyunca bu şekilde.
Sana zor
Çok meraklı. Öbür tarafta da bizim öbür tarafta da avlumuz var. Orada da çiçekleri var. Burada da var. Hadi şimdi motorumuzla daha gidelim. Bağımıza gidelim, biraz gezelim, zaman geçirelim. Bakalım bu nasıl gidecek. Motorumuz böyle. Bu şekilde. Şöyle hız göstergesi falan hepsi burada yazıyor. Kaçta gittiğimiz. Evet, kırk beş elli ile gidiyor. Hız sınırı teyp bile var burada. Teybi falan. Hepsi var. Evet, bu yolu da kendi imkanlarımızla yaptık. Köylülerle falan kendi imkanlarımızla bu yolu yaptık. Ee, bayağı kötüydü. Araba falan gitmiyor. Traktörler falan bayağı rezil oluyordu. Her birimiz işte bir kamyon, biz e, bir kamyonla bir traktör döktük bu yola. Herkes kendi elinden geldiği kadar yardım etti. Bu şekilde döktük. Ama galiba bu motor için fazla sağlıklı değil. Ama traktör için bayağı güzel oldu.
Evet. Gitmez diye düşünüyordum. Gidiyor. Çok iyi de gidiyor gayet. Belki burada patinaj falan yapar diye ama gidiyor motorumuz bayağı güzel yani. Bunlar çok tasarruflu arkadaşlar. Fazla elektrik yakmıyor. Bunu bir ay boyunca şarja takıyor. Yaktığı elektrik bir çok az bir şey, yanlış değilsem bir elli T L falan yakıyor galiba. Bir aylığına elli T L falan. E, benzinin litresi şu anda yanlış değilsem kırk üç kırk dört lira falan olması gerekiyor. Aylık buna benzin alsaydınız hiç yok yaklaşık bir beş yüz T L falan alırdınız herhalde. O yüzden çok tasarruflu. Çin malı oluyor. Markası Küba. Ama sürerken dikkat etmek gerekiyor çukurlara falan. Çünkü çok e, çabuk savruluyor, devriliyor. Ama güzel, zevkli bir şey. Ha, traktör falan vardı. Yani insanın bundan aldığı zevki traktörle arabadan alamıyor yani. Bu şekilde daha iyi. Yol da baya güzel olmuş. Aynen. Evet, bağda görüşürüz. Yolun bu kısmını biz yaptık. Ee, bizim imkanlarımızla yapıldı. Bazı çukurlar var, bayağı sekiyor. Dikkat etmek lazım. Şöyle ortalayacaksınız. Buradan eskiden bayağı zor geçiyorduk. Şimdi güzel oldu. Taşlar falan vardı. Şimdi çok iyi oldu. Artık git gel git gel, artık bu yol güzel olur. Güzel oldu da. Daha da yapılacak yani, daha da bitmiş değil. Bakın burası hala şey tam yapılmamış. Aynen, burada biraz zorlanıyoruz. Bu iyi yapmamışlar burayı. Patinaj, patinaj yapıyor araba. Buraya ben döktüm. Yanlış dökmüşüm. Baya çok traktörle geldim, bir sefer yaptım, baktım olmuyor. Dedim en iyisi kamyon gelip döksün, o daha iyi döküyor. Evet. Zaten bizim bizim bağa da vardık. Fıstık ağaçlarına, fıstık bahçesine vardık zaten. Çok az kaldı. Burası yapılmamış. Sonra yine kendi imkanlarımızla buraya da iki üç traktör getirir dökeriz.
Evet. Bağımıza geldik. Çütümüz sürmeyi de, sürmeyi de bitirdik. Çok şükür o da bitti. Evet, şimdi bu kontağı kapatalım. Burada e, bu şekilde bunu açtığınız zaman serin hava veriyor. Aynen klima gibi. Ama daha fazla o kadar hava sıcak değil. Şunu kapatalım. Bu da el freni oluyor. Bu şekilde. Evet. Oo, bayağı bir rüzgar geldi. Suyumuzu buraya koyduk. Burada da bir bölme var. Bu da şapkamız. Şapkamızı giyelim. Bugün son günümüz. Yarın akşam yine yurt dışına uçacağım. Yine memleket hasreti başlayacak. Ne yapalım işte, bizde de böyle. Ama sık sık gidip geliyorum yani yılda en az üç kere gidip geliyorum. Zaten babam artık bu topraklara bakamıyor. Artık yaşlandı. Mecbur artık ben hep gelip bakacağım. O yüzden sık sık gider geliriz inşallah. Bu da kasası. Kasa bu şekilde. Yük de taşıyabilirsiniz bununla. Her iş, her şey için olur. Bu da dut ağacımız. Ama dutları küçük, fazla güzel değil. Yenilmiyor. Yeniliyor da küçük yani, tatları falan yok. Hmm, çütümüz de iyi olmuş baya. Ot falan kalmamış. Bu yıl fıstık yok. Fıstık tutmamış. Geçen yıl fıstık tutuyor. Fıstık ağaçları bir yıl tutar. Bir yıl tutmaz. Geçen sene maşallah baya iyi tuttu. Ama bu yıl gördüğünüz gibi fıstık yok. Sene inşallah yine güzel tutar. Yine tutar ama o kadar çok değil yani. Bir ağacın bu yaşa gelmesi için en az on yıldan fazla zamana ihtiyacınız var. Tabii on yıl dediğim yani bunlar en az otuz yıllık bu ağaçlar.
otuz yılda bu hale geliyor. Şu öbürleri ben daha kaç yaşındaydım? on, on altı, on beş yaşlarında mıydım? Belki daha küçüktüm. Evet, on beş yaşında falandım. Şu an otuz üç yaşındayım. Babam bunları ekti. Yaklaşık on sekiz yıldır oluyor. Aynen on sekiz yıldır bu, bu ağaç bu hale geldi. Yani bayağı emek isteyen bir şey fıstık ağacı. Çok iyi bakmanız gerekiyor. Kurtlarını falan takip etmeniz gerekiyor. Kurt girdiği zaman hemen öldürüyor. İlaçlamasını, aşısını, her şeyini zamanda yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız verim alamazsınız hiçbir şekilde. Yine Allah babamdan razı olsun, işte bize bu tarlayı bu şekilde yetiştirdi, fıstık ağaçlarını. Bizim için işte elinden geleni yaptı. Biz de elimizden geleni bu saatten sonra onun karşısına yapacağız inşallah. Onu kimseye muhtaç etmeyiz. Onun kıymetini çok şükür biliyoruz. Kendilerine güzel bir ev yaptım köyde. Üç katlı bir ev yaptım. Üç üstünde teslim ettim dedim. Sizin olsun, oturun. Siz yaşadıkça bu evler sizin. Ondan sonra Allah kısmet ederse benle hanım geçeriz. Sağ olduğu sürece onların evi. Bunlar da bizim incir ağacı ama ne yazık ki incir ağacı, incire yetişemiyoruz. İncirler daha küçük. Bunların olması için dokuzuncu ayda bunlar oluyor. dokuzuncu aya kadar da burada kalamayacağız. Geri döneceğiz. Eğer dokuzuncu, onuncu ayda gelirsem yine var. Hatta on bire kadar incir, incirler oluyor. Belki dokuzuncu ayda bir daha tekrardan gelirim. Babama yardım ederim. O zaman tekrardan bir videosunu çekeriz. Taşımız neredeydi? Masamız orada. Geçen gün bunun üstünde patlıcan falan yaptık. Patlıcan, biber. Bunu atmayacağım artık. Bu taş burada kalsın. Her zaman masa için kullanırız. Bazen karpuz falan getiririz. Olmazsa kavun. Bu ağacın altında otururuz. Evet, bu da benim su şey termos. Bu şekilde açıyorsunuz, içiyorsunuz, böyle kapatıyorsunuz. Güzel bir şey. İçine buz koydum. Çok pratik bir şey. Yetiyor bana zaten. Bu şekilde. Evet. Bu video da burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.